Videoda tekrardan karşınızdayım arkadaşlar. Bu videoda Brawl Stars oynayacağız. Şimdi hangi mod oynasak? Şey oynayalım. Normal hesaplaşma oynayalım. Ya da temizlik mi oynasak? Temizlik olsun. Şimdi buradan Edgar'ımızı seçelim.
YOLO!
Tamam, başlayalım arkadaşlar.
Woo!
İki kişi daha lazım. Son bir kişi. Hadi. Hah, tamam. Son kişi de geldi ve maç başladı. Karşıda da Edgar var. Bakalım hangimiz daha iyi oynuyoruz arkadaşlar.
YOLO! Woo!
Başlayalım. Gidelim şöyle şuradan. Vallahi öyle bir tuzak kurduk ki.
First takedown!
Of. Çok iyi arkadaşlar. Hadi.
Takedown!
Tamam.
Don't be salty.
Şöyle gidelim. Ve hoppala.
Takedown! One takedown left!
Hadi. Ve yendik.
Great, now everyone hates
Oo, iyi. Kos hediyesi. Aha. Tüh. Gizemli çıktı. Oo, iyi. Oo.
Another day, another dollar.
Tamam, devam diyelim.
I'm on another level.
Oo. Üf. Savaşçı verdi arkadaşlar. Bakalım hele. Cem.
Up, up and away!
Hı, tamam, bunu sonra yaparız. Şimdi yeni bir karaktere geçelim. Hangisi olsun? Ee, bakalım. Dog olsun ya. Bu çok iyi arkadaşlar. Oyunun en güçlü savaşçısı bu arada. Şöyle knockout beşe beşe verelim. Tamam. Başlayalım arkadaşlar.
Yeneriz ya, sıkıntı yok. Oo, bizde bir de Meg var arkadaşlar.
Yo, be prepared for some mildly effective lifeguarding.
Hadi.
Big deal, bro.
Of, çok iyi arkadaşlar.
I post, no jam.
Tüh ya. Basamadım arkadaşlar. Hadi Crow yaparsın. Yalnız çok yaklaşmasın ya. Haydi. Ya hadi ya. Bekletmeyin. Heh, gel buraya. Aferin. Adam. Vur Crow. Nereye vuruyor? Hı. Tamam, canı az kaldı. Ya var ya, bir de sprey atıyor ya. Hadi bastır. Hı. Tamam. Aferin. Of, çok iyi. Ve bitti.
Ah, light work.
Tamam. Başlayalım.
You
Aa, nasıl öldün? E ben bastım. Allah Allah. Bir gariplik var ya. Supercell haksızlık yapıyor arkadaşlar. Ya sen de gittin nereye girdin ya? Doğru düzgün bir yere git. Allah Allah. Ya bu Mortis bir şey yapamaz ya. Ya bu Squeak çok sıkıntılı ya. Aa, Mortis yedi mi bizim Crow'u? Vii. Allah Allah. Of, helal. La hareket et. Ölüyordu ya. Üf. on iki, on iki bin mi vurdu? Squeak bayağı çok vuruyor. En sinir bozucu karakter bu arada. Edgar'dan sonra. Yedim yedim, Allah Allah. Üstüne üstüne gidiyor adam. Ben burada duracağım ya.
Gidelim şöyle arkadaşlar. Hı hı. Ya oğlum bir git ya. Baş belası ya. Mortis sanki seni bilmiyorum ya burada olduğunu. Gel lan buraya. Terbiyesiz. Vur ya ona. Hah, aferin. Hadi. Uf. Ölüyordum az kalsın. Gidelim. Haydi bastım. Tüh ya. Gidelim şöyle. Bu şikayet öldüremez ya bizi.
Go easy. Keep it cheesy.
Nasıl hadi yes. Şöyle de bir üzgün surat basalım. Oha, yüz dokuz bin. Kaos hediyesi. Dedim belki efsanevi çıkar ama çıkmadı ya. Şöyle Edgar'ımızı alalım.
Back on the grind.
Başka bir şey oynayalım. Hmm, ne oynasak? Şey iyi ya. Brawl Hockey bayağı iyi. Oo, Buzz var karşıda. Ben de bir dahakine Buzz alayım.
Boring. Time for trouble.
Oğlum sen buraya mı geliyorsun? Var ya adamlar üstümüze üstümüze geliyor ya. Ha, oha aferin. Helalim benim. Helal. Hadi vur. Aferin. Hadi Mortis. Aferin. Helal Mortis.
YOLO. Woo.
Tüh ya.
Time for trouble.
Ya gel lan buraya. At Mortis ve of helal.
Of çok iyi ya. Şöyle devam edelim. Aha gene kaos hediyesi. Destansı çıktı. Biri demiş galiba abi kulübü, kulübü söyle geleyim. Vahşi daire bir şey diye bir şey. Böyle. Daha buradan durdurup bakarsınız. Tamam. Şöyle başka bir şey açalım. Ee, ha baz demiştim. Ya da dur ya. Başka güzel bir şey alalım. Ne alalım? Emzi ya. Emzi bu arada arkadaşlar bayağı iyi. Bunun gücünü kimse bilmiyor yani. Uzaktan vurmaya çalışın arkadaşlar bununla. Çok iyi arkadaşlar. Bakın şimdi. Aha Kenji gelmiş. Hiç, hiç sıkıntı değil. Bakın arkadaşlar. İyi izleyin.
I'm so overpowered. About time for zombie by me.
Bakın gördünüz mü arkadaşlar? Ha? Arkadaşımız demiş abi kulüp dolu.
I will destroy you.
Tamam o zaman başka bir zaman inşallah. Haydi.
Totally not getting a friendship bracelet. They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters. And I
Hadi. Hayır hayır hayır. Tüh.
time for a detox. I won't like your next post.
Abo. Pis vurdu la Kenji. Ya aga. Oh.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Yemezsiniz dedim ondan da. Yemedi mesela.
Hashtag filter.
Hadi. Vur şöyle.
Totally not getting a friendship bracelet.
Tüh.
I'm so overpowered. Gotta get rid of that smell.
Nasıl ya? Edgar gene iyi ya. Şöyle bir düşündüm, Edgar daha iyi.
Totally not getting a friendship bracelet.
Ya hadi ya farecik ya.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Hadi hadi. Tüh. Ya bir Kenji bir git ya, Allah Allah. Üf.
Totally not getting a friendship bracelet.
Baş belası oldu ha bu.
Hashtag I'm so Gotta get rid of that.
Hep de bu Brawler neyse daha hep o attı. Tamam, şimdi gidelim şöyle başka bir şey alalım. Hmm. Bakalım. Bal mı alsak ya? Bence en iyisi bul. Başka bir şey seçelim. Aa, çift hesaplaşma. Aynı. Çok iyi. Bir arkadaşımız demiş, arkadaş olarak ekler misin beni? Bir dakika, şu maçı bir bitireyim. Gidelim. Hop hop. Gidelim şöyle. Oh. Frank. Frank da iyi ya harbiden. Şöyle bir gidelim. Selamun aleyküm. Ha, tamam. Onu da yedik. Hayır. Tüh. Can basacaktım ya aslında orada. Yalnız şey ya bu neydi ya? Amber Amber. Amber bayağı iyi. Güzel oynuyor. Çakacağım birazdan ben sana Amber, sen dur. Kamyon gibi üstüne geleceğim.